Bugün burada bir çocuğun hayatına umut olmanın, bir yuvaya dönüşmenin, bir kalbi sevgiyle ısıtmanın etrafında kenetlenmekle beraber yine bugün kadına yönelik şiddetin dünyanın her köşesinde insanlığın ortak bir yarası, ağır bir insan hakkı ihlali ve toplumsal barışımızı tehdit eden en önemli sorunlardan biri olduğu gerçeğinden hareketle bir araya gelmiş bulunuyoruz.
Koruyucu ailelik yalnızca bir çocuğun büyümesine eşlik etmek değil, ona bir kimlik, bir aidiyet, bir umut sunmaktır. Biz anneler bu sorumluluğun ve merhametin ne anlama geldiğini çok iyi anlamaktayız. Bugün burada bulunan her bir gönül elçisi bu iyilik yolculuğunun en kıymetli parçasıdır.
Biz Ecrin'imi aldık. Aşağı yukarı 7 senedir falan koruyucu aileyiz.
Yani koruyucu aile olmaya biz bir gecede karar verdik yani. Eşimle oturuyorduk. Herkes, çocuklar uyumuştu. Eşim dedi ki ya böyle böyle bir şey düşünüyorum, nasıl olur dedi. Ben de tamam olur dedim. Öyle karar verdik yani. Çok düşünmedik yani.
Bir kız, bir erkek kardeş çocuk nasip oldu. Yaklaşık 5 yıldır onların koruyucu aileliğini yapıyoruz.
Ve durumu evlat edindirilmeye uygun olmayan çocuklarımızın bakımlarının anne baba özelliklerini taşıyan ailelerin kısa ya da uzun süreli olarak bakanlığımızın gözetiminde sağlanmasıdır.
Evlat edinme, korunmaya ihtiyacı olan biyolojik ailesi ile yaşama imkanı bulunmayan çocukların kalıcı olarak bir aile yanına yerleştirilmesi ve bu aile tarafından bakım ve temel ihtiyaçlarının karşılanmasıdır.
Yaralarımı sildiniz. Değerli koruyucu ailem. Bu mektubu size yazarken ellerim titriyor.
5 ay önce bugün yine bu salonda bir program sonrası gönlüme Ülkü kızım doğdu. İyi ki doğdu. Ülküyle birlikte yeniden canlandı hanemiz, gönlümüz.